Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Hollow Knight severler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Queen Station'dayız. Queen Station bölgesinden ilerliyor olacağız. Fog Canyon'a gidiyoruz. Burada daha önce tanıştığımız NPC vardı. Kendisinin düşüncelerini okumaya çalışırsanız diyor, şu küçük yaratık bayağı tatlı gözüküyor şeklinde bir yorumum var. Bizi de yemeye çalışıyor utanmasa. Hop, burada otlanmaya devam ediyor olacak kendisi. Buradan yanlış yere gidiyorum. Niye oraya gittim? Sol taraftan yukarı çıkıyor olacağız. İlk yapacağım şey aslında buranın haritasını almak. Sol taraf aslında bankacımızın olduğu yerdi. Hani buraya gelirseniz veya daha önce gelseydiniz orayı bir tahtadan <laughs> ibaret buluyor olacaktınız. Her şey sahte olan bir yer yani. Hop. Buradan yavaş yavaş dikkatli bir şekilde mümkünse yukarı doğru çıkıyor olacağız. Her zamanki gibi şu arkadaşa saldırmamızda fayda var. Double jump ve duvara tırmanma olduğu için çok çok daha rahat bir şekilde buradan yukarı çıkabiliyoruz. Buranın haritasının şu an bizde olmadığının farkındayım. Sadece yanlış yere dönmüşüm hissediyorum. Şurada sağa gidebileceğimiz bir yer olması lazımdı. Dedim ben orayı. Yo. Bir saniye. Oh. Yavaş. Hop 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 hop. Bir yer misin? Ah, zıplayamadık. Aynen. Bizim şeyi duymaya başladık bile. Bunlarını haritacının. Daha önce buradan geçemiyorduk. Şimdi geçebiliyoruz. Geçebildiğimiz için öncesinde yani her şeyden önce bölgeyi keşfetmek vesaire gidip haritacıdan haritamızı almak istiyoruz. Burada yukarı çıkmak için ya böyle double jump yapacağız ya da bu arkadaşın kafasına sekeceğiz. Double jump biraz daha insaflı olabilir. Hop. Merhabalar.
Kerulen Zono.
Kendisi buraya bir alternatif yoldan girdiğinden bahsediyor. Alternatif yolu aslında biz de biliyoruz. Sadece biz oradan gelip devam etmedik. Şuradan aşağı inmiştik. Fog Canyon'a girmek için burasını, burasını ve şurasını kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Biz şuradan siyah kapıyı geçerek girmiş olduk haritayı alabilmek için. Burası gizli bir yoldu. Yzma'nın tier'ını aldıktan sonra girme imkanımız vardı. Şurası Green Path'ten girebildiğimiz yerdi. Şimdi bu bölgeyi biraz keşfediyor olacağız. Ah.
Evet. Çok güzel ya. Her şeyi çarptım sanırsam. Bir canımı doldurayım. Hop. O arkadaşlar görmezden gelip devam ediyoruz. Şimdi bu bölgeye daha önceden gelmiştik ama tamamını keşfetmedik. Sadece şurada sol taraftan girip sol taraftaki şeyi almıştık. Nedir adı? Notch'u almıştık. O kadar. Burası şeye bağlandığımız yer. Benim burayı keşfetmemiş miyim? Tamam, burayı keşfedelim. Şimdi burayı keşfetmişizdir düşüncesiyle hiç yeltenmedim bile. Okey, burada ağacımız var zaten. Şu kısmı gidelim. Aynen. Burası bizim Fungal Waste kısmından giriş yapabileceğimiz yer. Izma'nın Tear'ını almamız gerekiyordu. Izma'nın Tear'ı bizde olmadığı için şey yapamamıştık. Bu bölgeyi devam ettirememiştik. Hazır buraya kadar gelmişken şu arkadaşla konuşalım. Bu arkadaşın da satmakta olduğu charmları alıyor olacağız. Para konusu şu an bayağı hani rahatız. Açıkçası birçok para ihtiyacı duyduğumuz şeyi aradan çıkarmış olduk. O yüzden paranızı rahat bir şekilde harcayabilirsiniz. Hop, Fog Canyon tarafına bir de buradan gitmek mümkün. Ama burası Fog Canyon'dan ziyade daha çok şuradaki ağaç için işimize yarayacak. Neyse, ağaç toplarken bir yandan onları yaparız. Tık. Buradaki arkadaşlar dağılmış olacaklar. Ben nedense bu ağacı aktive ettikten sonra bölgedeki mekan değişimine bağlı olarak gelen yeni renklerden dolayı bazen düşmanları göremiyorum. Veya böyle gözümden kaçıyorlar. İkinci plana giriyorlar. Hop. Hop. O yüzden genelde keşfetmeden önce şey yapmaya çalışıyorum ama şimdi YouTube videolarını çok uzun tutmamak için biraz daha özenekli veya özenli, özenek neyse <laughs> özenli oynuyor olacağız. 425 şeye çıkmış olduk. Nedir adı? Hop, bırak beni. Essence'a çıkmış olduk. Şurada <laughs> gizli bir bölmemiz var. Hop, hop. Çok da gizli olmayan bir item'ımız var. Hop.
Yani dediğim gibi şu an hani para noktasında bayağı iyi olduğumuz için hani bu tip item'ı alıyor olmak da çok fazla bir şey ifade etmeyebiliyor. Ama olsun. Hani sonuçta bunlar önemsiz itemlar değiller. Bu bölgenin en altına mümkünse ölmeden iniyor olacağız. Daha sonra da soldan devam edeceğiz. Erişim imkanımız olduğu halde ziyaret etmediğimiz Queen's Gardens isimli bir bölüm var.
Manamatu churo namen.
Şimdi kendisi bu binayı görüyor. Çok şaşırtıcı buluyor bu binayı. Aynı zamanda diyor ki burası diyor bana tanıdık geliyor ama diyor neden diyor tanıdık geldiğini anlayamadım diyor. Diğer yerlerden biraz farklı. Bu diyor bu bina diyor beni kendine çekiyor. Biraz dikkat ederseniz bizim Quirrell'in kafasına takmış olduğu bu maske birazcık şuradaki şeye benziyor. Maskeye benziyor. Quirrell'in hikayesi biraz değişik lore anlamında. Kendisi aslında burada bu bölgede mührünü kaldıracağımız boss'un şeylerinden bir tanesi. Tanıdıklarından bir tanesi ve gönderdiklerinden, seçtiklerinden bir tanesi diyebiliriz. Şimdi burada tık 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 şu arkadaşı alalım. Aynı zamanda Long Nail alabilirim diye düşünüyorum. Aynen. Burada bir boss fight'ımız var. Boss fight'a doğru yavaş yavaş ilerliyor olacağız. Bölgenin haritasına bakmaya çalışırsanız nerede olduğunuzu göremeyeceksiniz. Teachers Archives bölgesindesiniz. Hop. Ah. Şimdi burada bir tane boss'umuz var. Kendisi şu an suyun altında. Geliyor olacak yukarı doğru. Aynen. Şimdi bu boss'un iki tip saldırısı var. Biri böyle farklı farklı yerlerde elektrik şeyleri çıkartıyor. Orada kendinize güvende olacağınız bir yer seçmeniz lazım. Bir diğeri de siz hareket ederken şu an olduğu gibi olduğunuz noktaya elektrik bırakan bir saldırı yapıyor. Saldırmaya çalışsanız damage vuramazsınız. Ve burada Quirrell'i görüyoruz. Daha da aşağı inelim. Quirrell bunun kalkanını kesiyor olacak. Kesmesiyle birlikte biz kendisine saldırabiliyor olacağız.
Seruna Serake. Kasa!
Hop.
Geku.
Yine olduğum noktaya vuruyor. İki tip saldırısı var. Dediğim gibi birinde sürekli olarak haritayı geziyor olacağız.
Seruna Serake.
Diğerinde kendimize güvenli bir yer bulmamız lazım.
Kasa.
Hop. Evet. Çok zor bir boss fight değil. Ama bir boss fight sonuçta. Özellikle bol sayıda cana sahip olduğumuz için biraz daha rahat kesebiliyoruz kendisini. Şimdi burada bu bölgede sağda biraz görüyorsunuz. Belli başlı yazıtlar var, belli başlı içerikler var. Oyunun lore'una dair bilgi almak için olabilir. Bu şeyleri incelemek için olabilir. Şey yapabilirsiniz. Şu arkadaşı incelemeniz lazım. Journal için gerekli. Şunlarsa hani biraz daha işte bu bölgeye dair içerikler diyebilirim. Kimliğini anlamak bile çok zor açıkçası, dürüst olmak gerekirse. Ama lore öğrenmek isteyen arkadaşlar bir inceleyebilirler. Hop. Şimdi buraya geldiğimizde bunu inceleyeceğiz. Ve tankın içerisinde bir şeyin parladığını görebiliyoruz sadece. Colonel yanımıza gelecek.
Amachipuri.
Seni de mi çağırdı diyor. Burayı diyor hatırlıyorum.
Kalakma.
Colonel'ın öğretmenlerinden bir tanesi aslında burada mührü kullanan. Burada o mühürlerdeki bu öğretmenin burada uyumakta olduğunu görüyoruz. Dream Nail'ımızı hop kendisine saldırmak için kullanıyoruz. Hop. Kendisini burada buluyor olacağız. Daha önce yapmış olduğumuz gibi saldırıyoruz. O patlamaya başladığında onu absorb edecek şekilde hop fokus yapıyoruz. Ve bir diğer mührü daha kırmış olduk. Evet, geriye kaldı son bir mühür. Colonel'la konuşursanız
Takagan.
Ben diyor görevimi yerine getirdikten sonra biraz kendimi yorgun hissetmeye başladım diyor. Sen diyor şeyine devam et. Yani hedefin doğrultusunda devam et. Ama diyor lütfen izin ver ben biraz dinleneyim. Biz de tabii ki de deyip kendisini dinlenmeye bırakıyoruz. Geldiğimiz yerden geri dönüyor olacağız. Hop. Önce bankımızı dinlenelim. Dinlenirken de şu arkadaş yerine bu ikisini koymuş olalım. Rock Canyon'daki aslında esas amacımızı tamamladık. Yani bu öğretmeni bulup o öğretmeni nedir adı? Mührünü kırmamız gerekiyordu. Onu başardık. Hop. Şuradan karşıya charge attığımızda yine saklı olan bir tane tırtılımız var. Onu kurtarmış olacağız. Az daha ses çıkarmasa onu kurtarmadan gidiyordum. İlk ses çıkardı. Tık. Buradan karşıya geçiyoruz. Şimdi burada son bir özellik daha öğreniyor olacağız. Yani yine yeni ama öğrendiğimizde oldukça işimize yarayacak bir özellik öğreniyor olacağız. İzma'nın yeri sağ olsun daha hızlı geçebildik bu bölgeyi. Hop. Hop. Ah, hop, hop, hop. Ben de uğraşsam olur gibime geliyor ama işte boss fight olarak çıkacaksınız karşıma, onu da biliyorum. Normalde buraya daha erken gelmek mümkün. Yani nasıl mümkün? Dash ve zıplama skillini öğrenmemiz aslında yeterli. Yzma'nın tier'ını aldıktan sonra gelebilirdik. Yani illa karanlıktan geçmeyi öğrenmemize gerek yoktu. Kingdom's Edge kısmını vesaire yapmaksızın bu bölgeye gelmek mümkün. Fakat benim kendi şahsi düşüncem, hani buranın haritası olmadan, özellikle herhangi bir yerin haritası olmadan o bölgeyi keşfediyor olmak biraz zor oluyor. Ne yalan söyleyeyim, biraz zor oluyor. Aynı zamanda YouTube'a video çekerken de hani gittiğim yerleri gösterebilmiyor olmanın çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Tık. Duyun beni şeklinde bir düşünce okuduk.
Ve yeni bir tane skill elde etmiş olduk. Howling Wraiths özelliğini aldık. Yukarı doğru bakarken yuvarlığa basarsak bu özelliği kullanabiliyoruz. Ve geldiğimiz yöne doğru bir yolumuz var. Yani duyun beni diyen bir karakterden bunu almış olmak sevindirici çünkü bunu yaparken seni nasıl duymasınlar. Hop. Şu an buradayız. Tık tık tık. Tamam, şöyle gideceğim. Bir dakika, yanlış geldim sanırım. Burası kapalı, okey. Aynen. Şurada geçemediğimiz bir tane şey vardı. Daha önceden burayı biz zannedersem keşfetmedik. Keşfetmemiş olmamız lazım. Geçemediğimiz bir yol vardı. Şu an oradan geçebiliyoruz. Yani o siyah şeyi elde etmiş olduğumuz için aynı zamanda buradaki geçişi açabiliyorsunuz. Alt taraf Queen's Gardens bölgesine gidiyor. Genelde hop hop. Burası yepyeni bir bölge gibi düşünebilirsiniz. Burayı keşfetmeye gidiyor olacağız. Gitmeden önce tık tık tekrardan benim uğramak istediğim, daha doğrusu yani haritada olduğumuz yeri gösterebilmek adına Queen's Gardens'a mı gitsek? Bir saniye bir notlarıma bakayım. Yakınımızda eğer şey varsa Queen's Gardens'a gitmek mantıklı olabilir. Buradan Wikipedia'ya bak demişim. Bakayım. Tık. Müthiş. Wikipedia'yı açamıyoruz. Şu an açabilmiş oldum. Bir saniye. Yani çok uzak değil aslında. Okey. Buradan şey yapalım. Buradan Queen's Gardens bölgesine gidelim. Yani buradan geçiş daha güzel olabilir açıkçası. Çünkü şu an tam yolumuzun üzerindeydi ve Fog Canyon tarafındaki yine emin olmak adına bir dakika kontrol edeyim notları. Fog Canyon tarafındaki aslında bütün içerikleri tamamladık. Hani alacağımız her şeyi aldık ve kurtarmamız gerekenleri kurtardık. Şimdi Queen's Gardens bölgesini ziyaret edebiliriz. Burası bayağı büyük bir bölge. Yani Fog Canyon'a nazaran çok çok daha büyük bir bölge. Burada ilk hedefim sol taraftan gidip sizleri hem dinleneceğimiz yere hem de haritacıya götürmek. Az önce öldürdüğüm arkadaş çok, çok belli olmadı da buradaki kimi düşmanlar öldüklerinde hayatta kalmaya devam ediyorlar. Bir diken yumağı olarak Şimdi burada kendisi o ihanet eden kişilerle sana savaşmaya geldim demek. Senin de yolun burada düştü ha şeklinde bir cümle kuruyor. Bu şu an sizler için çok bir şey ifade etmemiş olabilir. Çünkü lore anlamında buna değinmedik. Mantis Tribe, Mantis Lords'un olduğu yerde şurada bir tane yine mini oda savaşımız var. Gel buraya. Ciddi misin ya? Yanıma gel artık. Kapılarımız açıldı. Mantis Tribe'ın olduğu yerde aslında dördüncü bir lord daha var. Fakat o lord ihanet ediyor bu Mantis Tribe tayfasına ve bir nevi nasıl diyeyim bir başka yerde kendi tribe'ını kuruyor. Tribe'den kasıt hani nasıl deriz? Kabilesini kuruyor gibi düşünebilirsiniz. Az daha sol basıyordum, hiç gerek yok.
Mapta.
Bu arkadaşlar buranın haritasını almış olacağız. Şurada dinleyelim. Evet. Queen's Gardens bölgesindeyiz. Bu bölgeye girebilmenin farklı yolları da vardı. Fog Canyon tarafından şuradan girmeyi aslında ben düşünüyordum. Queen Station'a daha yakın olduğu için. Ama hani bütün haritaya tekrar geri dönüp oradan girmektense şuradan girmiş olmak belki daha iyi oldu. Çok da uzak sayılmaz açıkçası. Yine aynı yol tepiyor olacaktık. Olacakmışız daha doğrusu. <laughs> Queen's Gardens bölgesini bir sonraki videoda keşfetmeye devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere.